Merhabalar. Kanalıma ve videolarıma gösterdiğiniz ilgiye ve yaptığınız yorumlara çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız ve sorularınız benim de kendimi geliştirmeme yardımcı olduğu gibi bazen video yayınlarımın seyrine de rehberlik ediyor. Bir arkadaşımız ransidite konusuna değinmiş. Yazdığı yorum şu şekilde. Ümit Bey selamlar. Pelemir yağını sizin kanalınızdan öğrendim. Zevkle takip ediyorum. Çalışmalarınızın devamını diliyorum. Pelemir yağındaki nispeten yüksek C18'e 2 yağ asitlerinin uzun vadede sabunda ransidite yapma riski hakkında ne düşünüyorsunuz? Sabunlarınıza yaşlandırma testi yaparsanız daha detaylı bir analiz imkanı verebilir. Kolay gelsin. Sorunuz ve öneriniz için çok teşekkür ediyorum. Önce C18'e 2 ne demek onu söyleyeyim. Yani 18 karbondan oluşan ve 2 tane doymamış bağ, yani çifte bağ içeren yağ asidi demek. Bu da linoleik asittir arkadaşlar. Evde sabun yapmak bir tarif edinip bu tarife göre eldeki malzemeleri karıştırmaktan ve kalıplamaktan ibaret değildir. Çok çok fazlasıdır. Kullanılan malzemelerin yapısını, sabunlaşma reaksiyonunu, reaksiyon esnasında ve sonrasında kullanılan malzemelerin ne gibi yapısal değişikliklere uğradığını bilmek gerekir. Bunlar bilindiğinde istenen özellikte sabun yapmak, kendi formüllerinizi oluşturmak çok kolay olur. Tariflere ve ezbere mecburiyetiniz kalmaz. Bu kanalda fark ettiyseniz sadece tarif vermiyorum. Ayrıntılara inerek neden sonuç ilişkisi içinde hesaplamalarla birlikte bütün süreci anlatmaya ve paylaşmaya gayret ediyorum. Sabun dediğimiz malzeme arkadaşlar, yağlar, daha doğrusu yağ asitleriyle kostiklerin kimyasal tepkimesi sonucu oluşmuş tuzlardır. Kostik türü elde edilecek sabunun kalıp veya sıvı sabun olmasını belirler. Kostik türünden kastımız sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit. Diğer özellikleri ise yağ asitleri ve yağın içindeki yağ dışı mesela E vitamini gibi bileşenler belirler. İşte köpürme, nemlendirme, sertlik, antioksidan özellik, dayanıklılık gibi özellikler. Konumuza gelelim. Ransidite nedir? Ransidite sabunlarda zamanla noktalar halinde veya yüzeyi tamamen kaplayan turuncu veya kahverengi veya turuncu kahverengi, her ikisi de bir arada olan renk değişimleri, yüzeyde sıvılaşma, kötü kokular oluşması gibi şekillerde ortaya çıkan bozulma ve bayatlama olarak tanımlanabilir.
Sıkça görülür. Oksidatif bir bozulma sürecidir. Biyolojik bir hadise değildir. Oksidatif bozulma dediğimiz hadise sabun yapısındaki bazı yağ asitlerinin hava oksijeni ile reaksiyona girerek önce peroksit oluşturması ve bunun da tetiklemesiyle yağ asidi zincirinin kırılması sonucu aldehit ve keton gibi yağ olmayan daha küçük moleküllerin oluşması sürecidir. Polimerizasyon da olabilir. Peroksit halinde de kalma durumu olabilir. Yeri gelmişken bir iki örnek göstereyim. Şöyle bir sabunumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzeyin büyük bir kısmı beyaz, arada turuncu lekeler var. Ve hafiften de yüzeyi biraz ıslak hal almaya başlamış ama su gibi değil. Hani biraz gliserinimsi ve yapış yapış bir durum var. Hani bu birazcık bozulmaya uğramış. Şurada daha kötü bir durum var arkadaşlar. Bu sabunu da kantaron maseratıyla elde ettim. Kullandığım yağ zeytinyağıydı. Kantaron, sarı kantaron otunu, çiçeklerini zeytinyağının içinde bekleterek yapmıştım. İlk yaptığımda gayet güzel olmasına rağmen tabii bekledikçe yüzeyi ıslak bir hal almış. Yalnız renk değişimi ilginç bir şekilde yok. Tabii bu şu anlama da geliyor. Belki havanın nemini de absorbe etmiş olabilir. Çünkü beklettiğim ortam çok iyi bir ortam değildi. Tabii inşallah kullandığım zeytinyağı da zeytinyağıdır. Hani zeytinyağının içine bir miktar ayçiçek yağı koyup zeytinyağı olarak itelememişlerdir inşallah diye düşünüyorum. Şimdi bu ransiditenin ya da oksidatif bozulmanın, bayatlamanın olası nedenlerine ve alınabilecek tedbirlerine gelelim. Bunları sırasıyla anlatayım. İlk olarak su diyeceğiz. Sabun yaparken kullanılan su miktarı çok fazla olmamalıdır. Su miktarı yağ ve kostik miktarı gibi kesin değildir formülde. Ancak belirli aralıklar dahilinde kullanılmalıdır. Bu konuyla ilgili, su miktarı konusuyla ilgili videoyu açıklamada da bulabilirsiniz. Linkte de bulabilirsiniz. Sabun üretildiğinde süperfet de içeriyorsa yapısında serbest yağ, serbest yağ asitleri hatta mono ve digliseritler de bulunabilir. Yapıdaki fazla su nedeniyle bir de ortam sıcaksa sabun molekülü veya yağ molekülleri hidrolize uğrayabilir ve serbest yağ asitlerinin ortaya çıkmasına neden olabilir.
Bu riskten kaçınmak için su gereğinden fazla tutulmamalı, yapılan çalışma için mümkün olan en az miktarda su kullanılmalıdır. Fazla suyun kalıptan uzaklaşması için mutlaka sabunlar kuru, serin ve havadar bir ortamda saklanmalıdır ve nemli ortamda da tutulmamalıdır. İkinci olarak yine sudan devam edeceğiz. Kalsiyum, magnezyum gibi metal iyonları oksidatif bayatlama sürecini hızlandırır. Yani katalizör etkisi gösterir. Bu nedenle sabun yapılırken distile su, deiyonize su kullanılmalıdır. Yumuşak su bir miktar idare etse de mümkünse saf su kullanılmalıdır. Tedbir olarak sudan kaynaklanabilecek metal iyonlarını bağlayacak şelatlayıcı veya şelatör denen maddeler ilave edilebilir. Evde en kolay limon tuzu ilave edilebilir. Şelatlayıcı malzemedir bu. En yaygın kullanılan şelatör EDTA'dır. Bu marketlerde satılan kalıp sabunlarda veya sıvı sabunlarda. Sabun ambalajlarına baktığınızda içerik bölümünde altlara doğru EDTA diye görürsünüz bunu arkadaşlar. Üçüncü olarak yağa bakacağız. Sabun yapımı için kaliteli ve bozulmaya uğramamış yağlar kullanılmalıdır. Hali hazırda peroksit sayısı yüksek yağ kullanımı sabundaki bozulma riskini hem arttırır hem de hızlandırır. Yağlar metal kaplarda saklanmamalıdır. Tabi burada bahsettiğim içi lake türü malzemelerle kaplı teneke ambalajlar değil. Metale doğrudan temas etmemelidir beklettiğiniz ya da depoladığınız yağlar. Bu nedenle sabun yapımı için kullanılacak yağlar plastik veya cam ambalajlar içinde de saklanabilir. Ve depolarken de ambalajı yağ miktarıyla orantılı tutmak lazım. Hava boşluğu mümkün olduğunca az olmalıdır. Bir de yine serin bir ortamda tutulmalıdır ve doğrudan güneş ışığı almamalıdır arkadaşlar. Dördüncü olarak süperfet uygulamasına bakalım. Bu uygulama sabun bünyesinde sabunlaşmamış yağlar kalmasına neden olur. Çünkü ya kostiği azaltıyoruz ya da yağ arttırıyoruz. Bu durum sabun kalıbının yumuşak olmasının yanı sıra serbest yağların oksidasyon riski fazla olabileceğinden sabunun da bozulma riskini arttırır veya hızlandırır. Bu nedenle süperfet uygulaması yapılabilir. Hatta bazı durumlarda gerekli de olabilir. Ancak abartılmamalıdır arkadaşlar. Ben genellikle süperfet uygulaması yapmıyorum. Beşinci maddeye geldik.
Burada bu maddede değerli arkadaşımızın işaret ettiği noktaya gelmiş olduk. Arkadaşımız linoleik asidi işaret etmiş. Pelemir yağı içindeki 18'e 2 yağ asidi uzun vadede ransiditeye yani bayatlamaya neden olur mu diye sormuştu. 18'e 2 söylediğim gibi linoleik asit arkadaşlar. Sabunun oksidatif bozulmasının nedenlerinden biri çifte bağ içeren yağ asitlerinin oksitlenmeye olan eğilimidir. 18'e 2 yağ asidi az önce söylediğim gibi zincirde 18 adet karbon atomu bulunan ve yine bu zincirde 2 adet çifte bağ içeren yağ asidi demektir. Yani 2 adet doymamış bağ olan yağ asidi demektir. Zaten doymamış yağ terimi de buradan gelir arkadaşlar. Yağın içerdiği yağ asitlerinin çifte bağ içermesidir. O çifte bağ varsa doymamış yağ diyoruz. Hepsi tek bağsa doymuş yağ diyoruz. 2 çifte bağ içeren 18 karbonlu yağ asit, linoleik asit. Şimdi bu oksijenle nasıl reaksiyona girer? Kısaca şöyle anlatayım. Oksijen yağ asidi zinciri üzerindeki çifte bağ olan bölgeye saldırarak çifte bağın açılmasını sağlar. Tabi bu açılmadan önce bu çifte bağın olduğu noktadan bir hidrojen atomu ayrılır. Orası radikal hale gelir. Radikal diyoruz biz buna. Ve oksijen oraya tutunur ve peroksit oluşur. Sonrasında zincir kırılarak aldehit ve ketonlar gibi yağ olmayan daha küçük yapılı bileşikler oluşur. Bu da bozulma emaretidir. Çünkü aldehitler küçük moleküller halinde ise ekşi ve rahatsız edici kokuya neden olurlar. Tabi molekül uzadıkça kokuları biraz daha hoş olabilir. Yine ketonlar da keskin kokuda olan malzemelerdir. Yani söylediğimiz gibi tabi bunlar yağ dışı malzemeler. Şimdi sıkıcı olmamak için, videoyu da fazla uzatmamak için bu reaksiyon aşamalarını tabi basamaklar halinde ilerleyen reaksiyon mekanizmasına girmeyeceğim burada. Şimdi sabunda diyelim linoleik asit miktarı fazla, çifte bağ içeren yağ asitleri fazla ve aynı zamanda kullanılan suyun yapısında da metal iyonları varsa, kalsiyum, magnezyum gibi, bu metal iyonları reaksiyonun, bu oksidatif bozulma reaksiyonunun olma sürecini hızlandırır arkadaşlar. Yani orada bir katalizör görevi görür. Bu yüzden zaten suyun saf su olarak kullanılması gerektiğini söyledik. Metal iyonları yoksa ne olur? Otooksidasyon denen bir süreç var.
Yavaş olmasına rağmen yine az önce bahsettiğim reaksiyon gerçekleşmeye başlar. Yine bu şekilde bozulmalar görürüz uzun vadede. Yani bunlar bugünden yarına olacak hadiseler değil arkadaşlar. Mesela 3-4 ay sonra yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayan hadiseler. Bu oksidasyon süreci stearik asit, palmitik asit, miristik asit gibi doymuş yani çifte bağ içermeyen yağ asitleri üzerinde kolay kolay olmaz. Zeytinyağında bolca bulunan oleik asit gibi tek çifte bağ içeren yağ asitleri üzerinde çok çok yavaş olur. Çifte bağ sayısı arttıkça olay hızlanır, bozulma daha belirgin hal alır. Bu nedenle ayçiçek yağı, aspir yağı gibi linoleik asit bakımından zengin olan yağlar kalıp sabun yapımında %10-%15 seviyesinde tutulmalıdır. Geldik pelemir yağına şimdi. Pelemir yağındaki linoleik asit miktarı zeytinyağına göre yüksek. Ancak ayçiçek yağındakinin neredeyse yarısı kadardır ve doymuş yağ asitleri oranında ayçiçek yağından fazladır. Hatta zeytinyağından bile fazladır. Oksidatif bozulmayı engellemek için yapıya antioksidan maddeler ilave edilebilir. Örneğin E vitamini gibi. Şimdi zeytinyağı ve pelemir yağında E vitamini oranı yüksektir. Bu nedenle oksitlenmeye karşı korunuyor. Aynı zamanda metal iyonlarına karşı şelatlayıcı maddelerden bahsetmiştik. Şimdi bunun analiz raporunu incelediğim videolar da var. Crown ya da taç eter denen şelatlayıcı bileşenler var pelemir yağının içinde. Olası metal iyonlarını bağlayarak pelemir yağının ömrünü uzatabilecek maddelerdir bunlar. Şimdi ayçiçek yağına göre linoleik asit miktarının düşük olması, E vitamini olayı ve taç eter moleküllerinden dolayı ben öyle düşünüyorum. Pelemir yağından yaptığım sabunlar arkadaşlar şu ana kadar herhangi bir oksidatif bozulma sürecine girmediler. Şimdi arkadaşlar bu pelemir yağından yaptığım sabun. Bu zeytinyağı pelemir yağı karışımıyla yaptığım sabun. Aynı şekilde bu da zeytinyağı pelemir yağı karışımından yaptığım sabun.
Köpürmeleri falan gayet iyi ve saf halde, zeytinyağlı halde herhangi bir oksidatif bozulma emaresi göstermiyor. Tabi depoladığımız yerlere de, depoladığımız yerin özelliklerine de dikkat edeceğiz. Arkadaşlar, işi daha da sağlam almak için zeytinyağının yanı sıra formüle Hindistan cevizi yağı da ilave edilebilir. Bu şekilde üretilecek formülde linoleik asit miktarı daha da düşürüleceği için ransidite yani bayatlama olayının önüne geçilebilir. Hatta don yağı da kullanılabilir. Sabunların yapımı, formülleri ve kullanılan maddelerin dışında saklama koşulları da çok önemlidir. Mutlaka serin ve kuru ortamda doğrudan güneş ışığı almayacak şekilde tutulmalıdırlar. Havadar ortamlarda tutulmalıdırlar. Nemden de uzak tutulmalıdırlar. Yüksek nem ve yüksek sıcaklık bayatlama hızını yine arttırır. Depolama sırasında sabunların yüzeyleri kirlenmemeli, toz ve kirlilik kaynaklarından da korunmalıdır. Sabunlar kürlendikten sonra ambalajlanarak ortam tozu, nemi ve hava oksijeninden korunabilirler arkadaşlar. Bu da tedbir olarak değerlendirilebilir. Bir de hazır bayatlama konusunu, bozulma konusunu işlerken küf oluşumuna da değinelim. Ransidite kimyasal bir olaydır ve görülme sıklığı çok fazladır. Hemen hemen sabun yapan herkesin başına gelir arkadaşlar bu. Küflenme ise biyolojik bir olaydır ve çok nadir görülür. Sabun yüzeyinde oluşur. Yüzeyde yeşil, gri, siyah ve beyaz lekeler halinde görülür. Küf oluşumu için sabun yapısındaki suyun yeterince uçmamış olması gerekir. Nemli ve sıcak ortamda küf oluşumu riski vardır. Sabunlar bazik yapıda tuz molekülleridir. Bunu birçok videolarda da sebepleriyle beraber anlattım. Bu nedenle mikrobiyolojik oluşumlara karşı dirençli maddelerdir. Ancak elverişsiz şartlarda depolanma durumlarında sabunda küf oluşumu maalesef gözlenebilir. Çok çok nadirdir ama olabilir. Bir de sabun yapılırken kullanılan malzemeler ve kalıp da temiz olmalıdır arkadaşlar. Hani küften korumak için malzemelerimizin temiz olması gerekiyor. Küflü veya okside olmuş sabunlar ne yapılmalı? Eğer arızalar yüzeyde ise bu kısımlar kazınarak ayrılabilir ve sabun kullanılabilir. Ancak derinlemesine oluşmuşsa atılmalıdır. Kullanmamak lazım. Şu türlü bozulmalarda aldehit ve keton türü yağ dışı malzemeler olabilir arkadaşlar. Hani bu tür malzemelerin de Nasıl söyleyeyim, çözücülükleri de yüksek olabilir. Cilt tahrişine ve alerjilere neden olabilir. Bu nedenle bu tür malzemeleri kullanmamak lazım. Şu şekilde hemen bir bakalım. Bakın kazıdığım zaman, hatta şöyle biraz daha bakın şuradaki turuncu leke gitti. Yani yüzeyin biraz daha altına işlemiş ama bu şekilde eğer yüzeyselse yani kazıyarak bozulmaya uğramış kısımlar ayıklanabilir ve sabun kullanılabilir hale gelebilir. Ama tabii şimdi üstteki tabakayı kaldırdık. Alttaki yağ asitleri hava oksijeniyle temas edeceği için yine ransidite bozulma riski olacak burada. Yani bu şekilde ayıkladığımız sabunu arkadaşlar mümkün olunca kısa sürede kullanmalıyız. Burada küflü sabun örneği yok. Bu PLM sabunları zaten sağlamdı. Bakın bunu da zeytinyağıyla yapmıştım ve biberiye yağı var bunun içinde. Kokusu da gayet güzel. Biraz azalmakla beraber kendini muhafaza etmiş. Bu sabunu da yapalı herhalde bir ne zaman yapmıştım ben bunu? Yaz başında falan yapmıştım. Zaten nem kaybından dolayı bakın ortada bir çökme olmuş. Şimdi rahat çalışmak için su miktarını fazla tutuyorum ama belirtilen sınırlar içinde. Yani suyu fazla tutmanın arkadaşlar kalıp şeklinde bozulmaları da neden olduğunu buradan görmüş olduk. Ama bu sabunda herhangi bir bozulma yok. Tabii şimdi videoyu biraz hazırlıksız çekiyorum. Keşke bir bıçak falan alsaydım. Şimdi bu sabunları ne yapacağız? Bunları atabiliriz. Yani çamaşır yıkamakta falan da kullanmayın. Zaten kokusu da hoş olmayabilir bu kısımların. Son olarak da şu sabunumuza bakalım. Bizim kantaron sabunu. Ya bunun bu şekilde olmasına gerçekten çok üzüldüm ben. Yani bunu çok uygunsuz bir ortamda unutmuşum. Yani bunun yapım videosu da var.
Ama gayet hani bu havanın nemi de absorbe olmuş olabilir buna. Şimdi ransidite olmayabilir bu. Herhangi bir renk değişimi falan yok. Şimdi sabun çıktı arkadaşlar. Hani bunu belki bir yıkayıp bu ıslak olan kısmı, yüzeydeki ıslak olan kısmı uzaklaştırarak kullanmak da mümkün olabilir bunu. Ama şu şekilde kazıdığım zaman sabunun normal hali ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hani ben bunun yüzeyini temizledikten sonra çok rahat kullanabilirim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sabunlarımızı da değerlendirdik. Konumuzun sonuna geldik. Bilgi değerlidir. Bir şey yaparken veya bir şey hakkında fikir edinirken konuyu derinlemesine araştırmakta ve bilgi edinmekte fayda var. Böylece ezberden kurtulursunuz. Sabun konusunda mesela hiçbir tarif ve reçeteye bağlı kalmadan isteğinize göre, ihtiyacınıza göre reçete oluşturabilirsiniz. Ürününüzün özelliklerini öngörebilirsiniz. Yani bilgi özgürleştirir. Sabun konusu burada çok dar bir alan. İlgi duyduğunuz her konuda bilgi edinin. Sağlam kaynaklar kullanın. Bu fen bilimleri de olur, sosyal bilimler de olur, felsefe de olur. Bilginiz arttıkça dünyaya ve hayata bakış açınız değişir. Yaptığınız işi veya karşılaştığınız durumu tek boyutlu değil veya göründüğü gibi değil, farklı boyutlarda ve farklı anlamlarda değerlendirmeye başlarsınız. Yaşam tarzınızın bile değiştiğini fark edersiniz. Yani değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Mümkünse katılarak desteklemenizi de önemli rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sorular ve yorumlara devam.